Arda Bey, hoş geldiniz. Şimdi sizin sıkıntınızı anlayabilmek için bana çocukluğunuzdan bir travma anlatabilir misiniz?
Of of. Siksinler çocukluğumu. Bizim bir arkadaş vardı çocukken, Ahmet diye. Dedi ki benim dedi sıçmam lazım Arda dedi. E tamam dedim, sıç. Dedi ben inşaata sıçacağım dedi, sen de gözcülük yapacaksın. İşte çocuğuz ya, birbirimize satmayacağız ya. İyi tamam dedim. Bu sıçarken ben gözcülük yaptım. Bekçi de arkamdaymış. Sen dedi ne arıyorsun dedi inşaatta dedi. Lan beni bir dövdü, bir dövdü. O günden sonra benim dünyam karardı Aytuğ Bey. Beni dinliyor musunuz? Aytuğ Bey. Aytuğ Bey.
Evet. Oğlum, benim arabaya sattınız mı? Evet, 300 bin lira satacaksın oğlum, evet. Ha? Evet Arda Bey, sizi dinliyorum. Telefonla konuşuyorum.
Neyse. Olayın ertesi günü ben bu Ahmet'i buldum sınıfta tabii. Piç dedim. Aytuğ Bey, rica ediyorum beni dinleyin. Bak rica ediyorum. Bu iki etti. İki etti. Üçüncüye iyi olmaz. Bak ben size para ödüyorum. Tamam mı?
Ha ha, evet, sizi dinliyorum Arda Bey. Buyurun devam edin.
Şimdi yapacaklarım için kusura bakmayın. Ama ben senin gibi psikologta amına koyayım, tamam mı? Piç.